Merhaba çocuklar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine sizlerle birlikteyim. Sizlerle olmak beni çok mutlu ediyor. Oo, bakın yanımda kocaman bir yumurta var. Ne kadar da güzel görünüyor değil mi? Ne kadar da büyüksün yumurta. Acaba senin içinde ne var? Ay ben de bilmiyorum ne olduğunu. Birlikte bakmaya ne dersiniz? Bakalım acaba ne varmış? Oo, bayağı bir sesler geliyor. Keşke içinden böyle çeşit çeşit arabalar çıksa. O kadar mutlu olurum ki. Hadi bakalım birazcık açmaya ne dersiniz? Sanki kenarından biraz açılmış gibi. Oo, bakayım bakayım neler varmış. Aa, bir şeyler görebiliyorum. Yaşasın, çok güzel görünüyor. La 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 la. Şöyle ortaya alalım şunu. 1, 2, 3. Tatam. İşte içinde neler varmış. Şimdi öğreneceğim. Bakıyorum şöyle karıştırayım. Oo, güzel şeyler var gibi. Oo, sürpriz olsun mu? Ne dersiniz? Bence de sürpriz olmalı. O zaman tek tek göstermeye başlayayım. Şöyle geleyim azıcık yan tarafa doğru. Bakalım ne varmış. Oo, şişman bir teyze varmış burada. Görebiliyor musunuz? Oo, şişman teyze çok komik görünüyor. Sanırım ne yapıyor ki bu? Bilmiyorum. Balıkla olta mı tutuyor acaba? Yoksa buz hokeyi falan mı oynuyor? Teyzecik ne yapıyorsun? Senin gözlerin de hiç görünmüyor. Bakın hiç gözleri yokmuş gibi değil mi? Aa, çok komiksin teyzecik. Ya hadi bakalım. Sen şimdi yerine git. Bakalım başka ne oyuncaklarımız varmış. Ben de onlara bir göz atayım. Bakalım başka ne oyuncaklar var. Evet, sanki şunu seçmem gerekiyor. Evet, şunu alacağım. Bakalım neymiş? Ben de bilmiyorum ne olduğunu. Oo, bakayım bir şöyle. Evet. Aa, şöyle denesem mi ki? La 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 la. Oo, sanırım bu bir mısır. Bakın, içi mısır. Ama daha olmamış bir mısır. O üzerine de yüz çizmişler. Çok da güzel görünüyor ve tekerlekleri var. Birazcık sürmeye ne dersiniz? Bence birazcık sürelim. La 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 la. Alişciğim beğendin mi? Evet, çok beğendim. Çok güzelmiş. Bunu böyle gezdirebilirim. La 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 la. Evet Alişciğim, çok yakıştı sana. Bakalım başka neler varmış. Çok güzel şeyler görünüyor. Oo, sen yerine gidebilirsin. Tadam.
Şimdi bir de şuna bakalım. Oo, çok güzel bir araba. Ay harika görünüyor. Aynı benim renklerimde. Çok uyumlu olduk. Bakar mısınız? Harika. Ama biraz bana küçük gibi. Üzerine binip gezemem sanırım. Hoppa diye düşebilirim bence. Aa, çok komiksin Aliş. Oo, ama bununla elinle oynayabilirsin. Bak. Tekerlekleri gerçekten çok güzel. Evet, bakın şu şekilde gidebiliyor ve hiç takılmıyor. Şeklinde gidebilir. Hadi bakalım sen de yerine geç. Şimdi de şunu alalım. Wow, bu gerçekten büyük bir araba. Alişciğim, bu senin için belki ideal olabilir. Bakmaya ne dersin? La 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 la, evet. Bu benim için birazcık daha iyi. Evet, bakıyorum. Çok güzel. Ay bayıldım. Bunun da tekerlekleri çok güzelmiş. Sağlam görünüyor. Bakalım birazcık sürüş yapalım. Tekerleklerinden biraz ses mi geliyor ne? Başka ne var burada? Şurada küçük bir şey görüyorum. Ay ne kadar da tatlı bir at. Çok küçücüksün ama çok sevimlisin. Merhaba at. Ne haber? La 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 la. Evet. Baksanıza Aliş'in yanında ne kadar da minnak bir at kaldı. Oo Aliş, bunu da yeni oyuncaklarına eklemeye ne dersin? Evet evet, harika olur. Yeni oyuncaklarımın yanına onları da koyabilirsiniz. Tabii ki. Birazcık daha şöyle incelemeye ne dersiniz? Gerçekten çok güzel görünüyor. Bakın. Çok güzel. Oo, hadi bakalım sen de git bakalım yerine. Şimdi buradan başka bir şey bulma zamanı. Şunu almaya ne dersiniz? Wow! Ben bugün araba istediğim için bir sürü araba çıktı içinden. 13 numara gösteriyor. Bakın. 13 numara. Evet. Hadi birazcık gezelim. La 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 la. Oo, araba sanırım ters takla atacaktı. Ama Aliş için bayağı küçük bir araba. Ama koleksiyonuna ekleyebilir. Alişciğim, birazcık oynamaya ne dersin? Evet, birazcık oynamak istiyorum. Yaşasın. İşte bu şekilde. Aa, hiç yeşil arabam yoktu. İlk yeşil arabam oldu. La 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 la. İşte böyle. Bakın birazcık da elimde inceleyelim.
Çok da güzel bir araba. Minik minik bir araba. Hadi sen de yerine git. Oo, güzel bir arabayla karşınızdayım. Yarış arabasına benziyor. Ve kırmızı renkte. Oo, harika görünüyor gerçekten. Aliş bunu çok beğenecek. Evet, gerçekten çok beğendim. Bir deneme yapalım. Vum, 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 vum. Gerçekten çok güzelmiş. Bakın, 7 numaralı bir yarış arabası. Çok da hoş görünüyor. Şöyle yakından çekelim. Çok güzelmiş. Hadi bakalım sen de yerine. İçinde sanırım böyle bir şey çıktı. Bakalım bu da ne? Oo, sanırım bu bir kurbağa. Evet, mutsuz bir kurbağa. Neden böylesin? Biraz daha mutlu olmaya ne dersin? Çok garip görünmüyor mu arkadaşlar? Oo, gözlerinin biri burada biri burada. Çok farklı bir şey bu. Aa, çok ilginç değil mi? Vay be. Neyse, şöyle koyalım. Diğerlerini de buraya getirelim. Evet, sen de yerine geç bakalım. Şimdi diğeri gelsin. Bir de diğerine bakalım. Aa, bu teyzemiz geliyormuş. La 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 la. Gelsin bakalım o da. Şimdi küçük atımız gelsin. Vup vup vup. Sanırım bu düz durmuyor. Bir de minnak bir yeşil arabamız vardı. O da gelsin. Şimdi de sarı arabamız gelsin. Bir de büyük arabamız vardı. İşte o da gelsin bakalım. Evet. Şimdi sırayla inceleyelim.